Bilirsin. Hangisini istiyorsun? Tamam. Tamam. Afiyet olsun. Beğendin mi?
Beğendim.
Çok güzel olmuş mu?
Bu çilekli.
O neyle? Çilekli mi?
Çilekli.
Evet anneciğim. Orman meyveli, çilekli evet. Hem orman meyveli hem çilekli. Evet aşkım, afiyet olsun. Evet. Burada da jelibonlarımız oldu. Çağlar bunları beğenmedi. Neyse. Biz yiyeceğiz herhalde bunları galiba. Çağlar niye beğenmedin bunları, jelibonları aşkım? Çok güzel olmuş, tadı da var. Mandalina tadı da var hem de. Çok çok iyi değil mi?
Anne.
Efendim anneciğim.
İyi değil.
Tamam aşkım. Sen dondurmayı mı beğendin? Dondurma mı yiyeceksin? Peki. Gel. Çağlar bakar mısın? Güzel. Bak çok güzel olmuş ama. Bakar mısın?
O sarı.
Bak sarı değil, turuncu.
O
Turuncu.
Çocuğu diledim.
Evet turuncu. Mandalina al anneciğim. Çok güzel oldu ama.
Yaşıyor.
Jelibonlarımız çok güzel olmuş ama Çağlar'ın damak tadına uymadığı için evet damak tadına hitap etmedi maalesef, beğenmedi. Tadı da mandalina tadı geliyor zaten. Ben sade mandalina yaptım. Su da eklemedim ben buna. Sade mandalina'nın kendi suyuyla agarla pişirmiştim. O şekilde yaptım. Gayet çok güzel oldu ama bizim Çağlar maalesef her şeyi beğenmediği için. Hazır Haribo alsaydım bunları yiyor. Şunlardan yiyor hazır Haribo. Ama bu agarla yaptığım, evde kendim yaptığımı bunu beğenmedi. Bunu yemedi evet. Demek ki farklı oluyor. Hazırla evde yapan bir olmuyor tabii ki de. Bu şekilde yaptım. Bu da yenir herhalde, ziyan etmeyiz. Gayet güzel aslında. Görüyorsunuz kalıplardan da çok güzel çıkıyor. Çok iyi oldu ama beğenmedi çocuk maalesef. Çağlar zaten öyle her şeyi beğenip yiyen bir çocuk değil dediğim gibi. Bunlar da çok güzel jelibon oldular. Böyle aslanlı, ayıcıklı falan böyle. Çiçekli falan, böcekli. <laughs> Bütün hayvan figürleri var zaten bunda. Çok güzel. Şekilli falan filan. Ben çok beğendim ya. Kalıbımız çok güzel. Belki bunlarda çikolata falan yaparım he. Veyahut da Dubai çikolatası. He. Küçük böyle gramajlı. Artık küçük. İçecek hariç koymak lazım buna. <laughs> Evet bu şekilde. Bunda çikolata normal sade sütlü çikolata olabilir. Farklı bir şey olabilir. Şekilli çikolatalar yapabilirim. Meyveli olabilir. Meyveli çikolatalar denemem lazım. Bu şekilde. Meyveli jelibonlarım da oldu. Haribo. Aslanlı şeyli, hayvan figürlü. Evet, jelibonu tamamladık.